Bugün sizlerle birlikte Gorilla oynuyoruz. Maç başladı. Ben yanlışlıkla maçta başlattım videoyu. Oyunun hatası. Oyunda hata var. Bu ne? Oyunun hatası. Ben kaçar. Oyunda gorilden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Oyun böyle. Bilenler vardır. Benim 3 tane kapanım. Benim 3 hacker kapanım var. En iyisi bu. Ben bunu almaya çalışıyorum. 2 kapanlı ve 3 saniye yavaşlatıyor. Ben bunu almaya çalışıyorum. Arkadaşlar neyse şimdi devam edelim. Hadi şuradan. Ya oyunda bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var abi. Elinizi biraz alıştırmanız gerekiyor. Bakın şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Zıplarken yanlışlıkla eğile basma falan. Ama oyun çok oynarsanız alışırsınız. O goril reis buradaymış. Biraz tehlikeye gireceğim. Goril buradaki şeyleri yağmalıyor abi. Ben de burada saklan. Nerede saklansam? Hani şuradaki şeyleri alayım bari ben de. 2 tane oldu. Oo tamam, sakin sakin. Ayıp oluyor ama, ayıp oluyor. Ya. <gasps> Üf. Neyse arkadaşlar, maç başlasın. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar oyun başlıyor. Hemen şuradan seçelim. Az önce çok şanssızca bir şekilde öldük. Dans abi portala girdi, bölümleri geçti. Hadi bakalım, başladık yola. Goriller, kaçıyoruz kardeşim, kaçıyoruz. Evet. Infection hiç sevmem, nefret ediyorum. Hop. Gorilla. Ya. Bu ne be? Ben kaçar.
Oo. Tamam. Eski bir gorilla oyuncusu olduğum için oyuna bayağı bir şey eklenmiş. Evet. Bayağı skinlerin, ben bu skin'e Oğlum. Pardon arkadaşlar. Beni bu oyun illa bir deli edecek. Bunu. What the? What the heck? Ne? 250 mi? Alırım da istemiyorum. Boşa para. Küfür ettim ya. Küfür etmeyi genellikle pek sevmem. Koşun arkadaşlar, koşun. Annem. Gorilden kaç. Evet, survival. Ben bu survival'a da nerede saklanabiliriz? Şurada. Abi eğilemiyorum ha. Şöyle. Yok, olmaz böyle. Olur bize gorilla, çılgın o. Uy. İnşallah buraya gelmez. Ben daha saklanamadım. Heh, geldi evet. Gider misin? Geliyor geliyor. Gelme ne olur gelme ama bak. Oh. Kaç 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 kaç. Kaç. Oo tamam tamam tamam. Sakin sakin. Tamam. Sadece biraz gezinmek istiyordum adamın. Evet.
Kahve ister misiniz? Bir kahve yapacağım.
Ne olacak? Çok kötü, çok kötü. Abi mükemmel kötü bir durumdayız şu an. Mükemmel kötü bir durumdayız. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? <clears throat> Burada bir insanlık var. Selam. <coughs> Okey. Anahtar bulmamız lazımmış.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Artı 20.
Esenler'de, tamam. Şey orada değil mi otogar?
Korkuyorum ya.
Yakın, tamam.
Şuraya da bir bakalım.
Ha, anladım, anladım.
Oyun beni geriyor.
Neyse, otogar uzak iyi olsun. Çok trafik olur o tarafta tabii.
Oo, tamam, sakin sakin. Sadece burada gezmek istiyordum. Tamam. Tamam. Anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Bir şey yok, anlaşabiliriz. Abi ses de ürkütücü ya. O tamam. Tamam. Bir şey istemiyorum. Tamam. Ölmeyeceğim. Ha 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 ha. Dın dın dı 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 dın. Abi çok zordu bu, ne ya? İçim gitti, içim. Bu ne? Dı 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 dı. Bu ne la? Arkadaşlar şu sarı şeyine yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi selamünaleyküm. Selam. İçim gitti, içim. Oo, çok sevdim. Güzel. Goriliz goriliz. Adamın dibiyiz. Goril kralım. Herkesin işini bitireceğim. Selam. Neredesiniz? Öleceksiniz.
Burada mı saklanıyorlar? Hayır, burada saklan. O tamam. Selam. Merhaba, merhaba. Merhaba. Ölebilir misiniz acaba? Hadi, hadi. Çok güzel. Gördüm seni. AFK men. AFK reisi de öldürdü. Aa, anahtarları bulamazsınız. Üzgünüm. Anahtarları bulamazsınız. Üzgünüm. Bulamayacaksınız. Burada birileri mi var? Kesinlikle birisi var. Hadi. Bu ne, 80 saat bekliyorum ya. O tamam tamam. Öl. Ölsene şu kral adamı. Hadi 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 hadi. Üf ya. Öldüremedik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.